Herkese selamlar. Yatırım Terapisti YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün borsa sohbetlerimizin dördüncüsünü çekiyoruz. Diğer 3 videomuz açıklamalar kısmında var. Eğer izlemediyseniz onları da izleyin. Kendine Milyoner'le biliyorsunuz borsa sohbetlerine başladık. Bugünkü konumuzu da aslında bir arkadaşımız belirledi. Yorumlarınızı okuduğumuzu bilmenizi isteriz. Sorularınız varsa mutlaka sorun. Fatih Bayrak, şimdi zaten paylaşacağız, burada ekrana koyacağız. Temkinli, dengeli ve agresif fon çeşitlendirmesi nasıl oluyor? Var mı örnekleriniz şeklinde bir soru sormuş. O arkadaşımızın sorusuna cevap vermek istedik aslında bugün de. Dengeli fon portföyü yapacağız. Hem Kendine Milyoner hem ben kendi fon portföylerimizi paylaşacağız. Daha doğrusu araştırdığımız ve beğendiğimiz dengeli fon portföyünü örnek olması için sizlerle paylaşacağız. Hatta bir sonraki hafta Kendine Milyoner kanalında agresif fon portföylerimizi paylaşacağız. Mutlaka bu videoyu da izleyin, kaçırmayın diyorum. Hemen sana dönüyorum. Nasılsın? Keyifler yerinde mi?
İyiyim vallahi İlker'cim. Seni sormalı, sen nasılsın?
Ben deyim abi, sağ olasın, teşekkür ederim. Bugün dengeli fon portföyü konuşacağız bildiğin gibi. Önce şundan başlayalım istersen. Dengeli fon portföyü senin için nedir? Ne anlam ifade ediyor?
Şimdi her şeyden önce bence çok temel olarak 3 çeşit portföyden bahsedebiliriz burada. Bunlardan bir tanesi dengeli portföy, bir tanesi defansif portföy, bir tanesi de agresif portföy diyebiliriz. Tabii ki bunlar arasında böyle spesifik farklar var. Dengeli dediğimiz aslında bunların tam ortasında yer alıyor. Yani ne fazla defansif, yani ne getiriden çok fazla kıstığımız, ne de fazla agresif, yani yüksek getiri yapma amacıyla riski çok fazla yükseltme, oynaklığı çok fazla yükseltme olarak tanımlayabiliriz burada. Dengeli portföy dediğim zaman da bu ikisinin ortası gibi aslında anlayabiliriz. Yani ne fazla defansif, ne fazla agresif, ne getiriyi çok fazla kısmak isterim, ne de riski çok düşürmek isterim. Çünkü riski çok düşürdüğünüz zaman getiriden kısmış oluyorsunuz. Öncelikle buna dikkat etmek gerekir. Şimdi benim dengeli portföyüme baktığım zaman %50 hisse senedine ayırdım ben. Bu aslında birazcık yaşımızla da alakalı. Bunu çokça konuşuyoruz seninle. Burada yaş her şeyi belirlemede çok önemli. Çünkü öncelikle ben portföyümde hisse senedi oranını belirliyorum açıkçası. Agresif de olsa, defansif de olsa benim için altın kural budur. Çünkü benim temel stratejim her zaman hisse senedine dayalıdır. Yani ben portföy dediğim zaman hisse senedi oranı benim için her şeyi belirler. Yani agresif mi, defansif mi? Birazcık bununla alakalı. Şimdi burada dengeli portföyde benim yaşımda biri belki böyle %50, %60 seviyelerinde hisse senedi taşıyabilir. Bu tabii ki kişiseldir. Yani yatırım dediğimiz olay. Ben burada birazcık %50 seviyesinde aldım hisse senedi oranını. Yanına %10 altın ve gümüş fonu koydum. Yine %20 para piyasası fonu koydum. Bunun nedenlerini hepsini açıklayacağım. %10 değişken fon koydum. Böylelikle %100'ü tamamlamış oldum. Peki bu oranları neden böyle seçtim? Aslında burada birazcık mantığını anlamanız için açıklamak istiyorum. Yani neden bu oranları böyle belirledim?
Şimdi öncelikle portföyümü korumam gereken şeyler var. Bunlardan bir tanesi enflasyon, bir tanesi kur, yani kur krizi ve enflasyon riski. Şimdi bu ikisinden koruma amaçlı bir portföy oluşturuyoruz. Zaten herkesin temel amacı budur. Şimdi ben burada hisse senedini de %25 yabancı hisse senedi fonlarından veya ETF'ler, %25'ini de yerli hisse senedi olarak ayırdım. %50'lik hisse senedi payımı. Bu %25'i yabancı hisse senetlerinden seçme sebebim portföyümüzü kur krizlerinden, kur ataklarından korumak. Çünkü geçtiğimiz yıl böyle olmadı ama Türk ekonomisine baktığımız zaman ekonomimiz çok kırılgan. Çok fazla kur krizi yaşadık geçmiş dönemde. Bu %25'i bu amaçla koyduk. Yanına da Eurobond koydum ki, daha doğrusu borçlanma araçlarını %10 seviyesine koydum ki yine birazcık kur ataklarından korusun. Böylelikle ben aslında altını da alarak neredeyse portföyümün yarısını kur ataklarına karşı korumuş oldum. Şimdi kur dediğimiz, yani dolar bazlı, döviz bazlı enstrümanlar geçen yıl çok bir varlık gösteremedi altın hariç. Altın neden hariç? Çünkü gram altını ons bacağı kurtardı ve doların üzerinde bir getiri sağladı. Birazcık da altın alma sebebimiz de bu zaten. Yüksek enflasyon dönemlerinde. Özellikle Türkiye'de neden gram altın her sene çok popüler yatırım araçlarının başında geliyor? Bunun en büyük sebebi hem kur bacağı var hem ons bacağı var. Şimdi bu yıl dolar bacağı çok büyük bir atak yapmadı ama öteki yıl yapabilir. Ben portföyümü kur ataklarından korumak zorundayım. Bu yüzden dengeli portföyümü ben böyle oluşturdum. Şimdi az sonra onlarımızı da paylaşacağız birlikte. Lafı çok fazla uzatmadan sen ne düşünüyorsun bu konuda? Senin dengeli fon portföyün nasıl? Öğrenmek isteriz.
Aslında hemen hemen portföylerimiz de aynı. Ben de aşağı yukarı onlardan bahsedeceğim ama birkaç yerde farklılıklar var. Onları da zaten şimdi ilerleyen zamanlarda oran olarak vereceğim. Dengeli fon portföyü aslında dediğin gibi evet 3 çeşit var. Hem defansif hem dengeli hem de agresif. Bunları birbirinden ayıran şey tamamen hisse senedi oranları. Hisse senedi fonunu, hisse senedi oranını daha doğrusu ne kadar çok arttırırsan agresife doğru gidiyor. Ne kadar çok azaltırsan da defansife gidiyor. Neden? Çünkü çok oynak bir piyasa. Her an her şey olabilecek bir piyasa. Kısa vadede tabii ki, uzun vade değil ama kısa vadede baktığımızda böyle durumlar yaşanıyor. O yüzden hisse senedine göre senin de dediğin gibi ben de portföyü ona göre ayarlıyorum. Dengeli portföyüm, yani fon portföyümü ona göre ayarlıyorum. Ben de %20 hisse senedi, yerli hisse senedi, %20 de yabancı hisse senedi olmak üzere %40'lık bir hisse senedi fon portföyü oluşturdum. %40'ına direkt hisse senetlerinden oluşturdum. Kalan %60'da aynı seninki gibi kur krizlerinden korunmak için dolar bazlı varlıklara yoğunlaştım. Orada %20 altın direkt, yani hani altın olması. Gümüş olarak ben değerlendirmiyorum. Ben direkt altın fon olmasını daha doğru buluyorum. %10 da değişken fon ama döviz bazlı. %10 kira sertifikası, o da aynı şekilde döviz bazlı olarak değerlendirdim. %10 da fon sepeti fonu. İçinde birçok fon var. Farklı fonlara yatırım yapan fonlardan bahsediyorum. %10 da para piyasası fonu. Bunu zaten diğer videolarımızda da bahsetmiştim. Ben de bu şekilde değerlendirdim.
Şimdi ben de aslında az önce söylemeyi unuttum. Sen deyince aklıma geldi. Şimdi para piyasası fonu bu sene çok popüler hale geldi. Çünkü faizler çok yükseldi.
Geçmişe doğru kıyasladığın zaman aslında faizler son 5 yıllık dönemde en düşük getiren yatırım araçlarıydı. Şimdi bu sene patladı, popüler oldu. Aslında baktığımız zaman dengeli portföy dediğimiz şeyde sürekli oradan oraya savrulma yoktur. Belli oranlar vardır ve bunların arasında belli küçük oynamalar yaparız. Benim bu sene %20 para piyasası fonu deme sebebimin aslında birkaç sebebi var. Bunun bir tanesi faiz hassasiyeti olmayan arkadaşlar para piyasası fonunda %20'sini değerlendirebilir. Diğer arkadaşlar da yine kira sertifikalarından yararlanabilir. Faiz hassasiyeti olan arkadaşlar da bu %20'yi, benim önerdiğim %20'yi bu şekilde yapabilirler. Burada aslında amaç nakitte fırsat beklerken paranın enflasyona erimemesini sağlamak. Yani yoksa şöyle yorumlar oluyor bazen. Ya hocam Allah aşkına faize para mı konur, böyle yatırım mı olur falan. Doğru, ben de faize yatırmayı çok bir yatırım olarak görmüyorum. Ama burada iki şey var önemli olan. Bir, reel getiri getiriyor mu? Enflasyon üzerinde bir, ki şu an getiriyor ama etkisi çok kısa sürecek. Bu ayla birlikte muhtemelen faiz işleri de gerçekleşecek. Ama burada nakitte fırsat beklerken param neden erisin ki benim? Yani ben bu gözle bakıyorum ve onu mutlaka tutuyorum. Örneğin Borsa İstanbul bu sene %25 tepeden düşüş yaşadığında ben bir video yapmıştım. Orada portföyümü paylaşmıştım. Bu 5 fonu toplama zamanı diye bir video yaptım. O fonların şu an hepsi kârda. Çünkü 200 günlük ortalamanın o kadar altına düştük ki artık buralardan toparlama zamanı demiştim. Ve aynen de öyle oldu. Borsa İstanbul yukarıya doğru bir atak yaptı. Şimdi de bir 10.000 bandını kırmaya çalışıyor. Belki ilk denemede kıramadı, biraz altında kapatıyor şu an çarşamba günü itibariyle. Tam olarak kırıp üstünde kapanış yapamadı. Bunları yine takip ediyor olacağız önümüzdeki günlerde. Ama
Orada kısaca girebilir miyim oraya araya o 10.000 olayından dolayı?
Tabii.
Şu an 10.000 seviyesinde evet. Ben şimdi takip ettiğim tek indikatör bu 200 günlük hareketli ortalama. Yani daha doğrusu EMA'lar. İşte 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük ve 200 günlük. Şu an baktığımızda liste tüm hareketli ortalamaların üstüne çıkmış durumda. Ne kadar çok uzaklaşırsa ya oralarda dalgalanacak ya da bir aşağı çekilecek. Çünkü geçmişe de bakın, her zaman hareketli ortalamaların peşinden gitmiştir. Yani peş peşe fazla uzaklaşma olmaz. Şu an baktığımızda 20 günlük hareketli ortalamasının biraz daha üzerinde. Yani şu seviyede falan bayağı bir yükselmiş. Yani şu an <laughs> böyle gösteriyorum ama grafikte gösteririm ben belki şu kenara falan bir yere. O şekilde bakıldığında aslında şu an aslında toplama evresi devam ediyor. Ya düşecek ya buralarda biraz daha devam edecek. O 20 günlük hareketli devam etsin diye.
O dediğin sapmayı Bollinger Bandları çok iyi ölçer. Yine tekniğe meraklı olan arkadaşlar varsa içimizde, ben çok fazla teknikle işlem yapmam ama mutlaka temele, bilançoya baktıktan sonra tekniğine de bakarım. O dediğin sapmayı Bollinger Bandları çok güzel gösterir. Şu an aslında tam o 11'in kırılım aşamasındayız. Buraya grafiğini bırakırız. Bakalım üstte tutunabilecek mi? Üstünde veya altında diye değerlendiriyorum ben ama Yine altına da düşsek çok uzun süre kalacağını düşünmüyorum. Çünkü ülkemizde enflasyon hala yüksek. Şu an TÜİK'in rakamlarıyla bile aylık 2.90 seviyelerindeyiz. Bu yıllık nereden baksan %36'ya tekabül eder. Bu enflasyonla birlikte önümüzdeki günlerde de özellikle 2025'te Borsa İstanbul'un bu yıla göre daha iyi performans göstereceğini düşünüyorum açıkçası. Bu yıl gerçekten umduğunu vermedi. Bu yıl dolar da vermedi. Aslında bu yıl en güzel veren Amerikan borsaları ve altın oldu. Yine hemen onların arkasından da para piyasası fonları geliyor. Tabii para piyasası fonları da risksiz şekilde bunu sağladığı için aslında benim portföyümde %20'lik bir değer buldu. Önümüzdeki yılda ben hemen öyle faizleri çat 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 böyle 30'lu 25'li rakamlara çekemeyeceğini düşündüğüm için hala bir nebze daha para piyasası fonlarının cazibesini yitirmeyeceğini düşünüyorum açıkçası. Tabii söylediklerimiz hiçbir yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Tamamen kendi tecrübelerimiz ve tahminlerimizi paylaşmamızdır. Sakın yatırım tavsiyesi olarak almayın. Riskinizi kendinize göre ayarlayın arkadaşlar. O zaman yavaş yavaş fonlarımızı paylaşalım mı? Yani mesela %50 ben hisse senedini ayırdım. Bunun %25'ini yerli, %25'ine yabancı dedim. Mesela burada beğendiğim yerli fonların başında benim aslında IIH geliyor. İstanbul Portföy 3. hisse senedi fonu geliyor açıkçası. Onun dışında tabii yine Marmara Kapital'in fonunu da çok beğeniyorum. Ama burada şu an dengeli bir portföy örneği vermesi açısından %25 yerli hisse senedi fonumu IIH olarak seçiyorum. Burada tabii çeşitlendirmeye gidilebilir ama ben örnek bir fon portföyü yapma açısından yanına MAK'ı da ekleyebilirim, Marmara Kapital'i. İkisi burada değerlendirilebilir. Yabancıya geçmeden önce senin de burada fikrini almak isterim. Sen neler düşünüyorsun?
Tamamdır. Ben de istersen hemen hisse senedi fonlarından bahsedeyim. En azından yerli hisse senedi tarafından. Böyle karşılıklı gidelim, daha iyi olacaktır böyle. Ben listeyi de paylaşacağım. Oradan arkadaşlar da detaylı bir şekilde inceleyebilirler. Aslında ben şunu söylemeyi unuttum başta. Onu söylemem gerekiyor. Dengeli fon portföyü kimler için ya da işte nasıl değerlendirilmesi lazım? Buna biraz değinmek istiyorum. Onu unuttum başta söylemeyi. Yani şöyle, ya yaş faktörü vardır burada. Biraz daha ileriki yaşlardaysan, artık böyle hani çok fazla risk almak istemiyorsan o kişilerin bu şekilde değerlendirmesi çok doğru. Ya da böyle bir yıllık, 2 yıllık bir yatırım planıyla en azından parayı değerlendirip bir yerlerde kullanacaksa bu şekilde bir fon portföyü de en azından 2 yıllık, şöyle 2 yıl olması lazım, değerlendirebilecekleri bir fon portföyü. Bazen bazı durumlarda çok riskli alanlardan da dengeliye geçilebilir. Yani illa bu fon portföyünü yapacaksın ve devam edeceksin diye bir durum yok. İşte orada hisse senedi yoğun fonlarını ayarlayarak, dengesini kurarak, işte %60'sa %40'a düşürerek çok yükseldi. Mesela şu an işte Amerika tarafı çok yükseldi. Belki oradaki fon portföyünü biraz daha kısarak bu tarafa, yani bizim yerli tarafa değerlendirebilirsin. Altın yükseliyor, devam ediyor. Belki bir kısmını kısabilirsin. Bu şekilde ilerleyerek aslında bir dengeliye de kayabilirsin. Dengeliden sonra riskliye de gidebilirsin. Bu sana kalmış bir şey. Ama bu sürekli bence gidilecek bir şey değil. Çünkü dengeli fon portföyü benim için tamamen mevduatın biraz üzerinde getiri.
Enflasyona eş bir getiri gibi değerlendiriyorum ben onu. Belki %1, %2, %10 üstüne çıkabilir ama daha fazlası olmaz. Yani genelde bu şekilde olur. Dengeli bir şekilde. Tabii ben böyle diyorum diye böyle olacak diye bir şey yok ama genelde baktığımızda geçmiş verilerimiz her zaman bu şekilde değerlendirilmiş. Lafı daha fazla uzatmayayım. Hemen %20 yerli hisse senedi fonlarını bahsedeyim. Ben ilk sıraya MEC'i koydum. Marmara Kapital hisse senedi yoğun fon. Marmara Kapital Portföy'ün hisse senedi fonu. Onu değerlendirdim. Arkasından HVS var. HSBC portföyün hisse senedi fonu. Çok güzel ilerliyorlar. Harika işler yapıyorlar. Onu da beğeniyorum. Çok çeşitlendirilmiş bir portföyleri var. Aynı zamanda KYA var. Kare Portföy hisse senedi fon. Onu da beğeniyorum. Onun yanında aslında şimdi şöyle hisse senedi fonu için biz şimdi %20 değerlendirdik yerli ama bence benim bir önceki video şu an 40 farklı fonun ortalamasını aldım ve nasıl sonuçlar çıktı aslında orada gördük hepsini. Ne kadar çok çeşitlendirirseniz o kadar çok içeride kalıyorsunuz ve keyifle yatırım yapıyorsunuz. Yani ben şimdi %20 yerli hisse senedi dedim diye 1-2 tane almak zorunda değiliz. 5 tane, 6 tane, 7 tane, %2, %3 ile belki 7-8 tane bile alabilirsiniz. Yani ne kadar çok çeşit o kadar iyidir. Çünkü burada şimdi YAS var. Yapı Kredi Portföy'ün Koç Holding Direktörü hisse senedi fonu. O var mesela, çok güzel. Mutlaka ondan değerlendirilebilir. Sabancı'nın var. Sabancı Holding'in şirketleri, o değerlendirilebilir. İşte MEC var. Senin dediğin gibi İstanbul Portföy var. Üçüncü hisse senedi fonu çok güzel gidiyor. Yani HSBC var dediğim gibi. Kare Portföy var. Yani bunların hepsi çeşitlendirilebilir. Yerli hisse senedi tarafı için. Bunları beğeniyorum. Ben şimdi bunların tabii hepsini tek tek yazmayacağım. En beğendiklerimden sırasıyla bir iki tane örnek olması için buraya vereceğim. Ama bunları da böyle söyleyerek
Sen kaç tane mesela %20'lik bir yerli hisse senedine kaç tane fon alırsın?
yani mesela %5'ten 4 tane alabilirim. Evet, %5 oran.
Burada biraz senden birazcık ayrılıyorum. Ben şöyle düşünüyorum açıkçası. Hisse senedi fon oranım eğer bu kadar %20'lere düştüyse bunu da ben ekstra %4'e mesela ben bölmem. Mesela bak burada ayrışmış olduk birazcık. Ya yatırım şu an kişisel bir şey değil mi?
Böyle herkes kararını versin.
Aynen. Bana göre şöyle, ben şöyle düşünüyorum. Yani bir zaten fonun içinde, hisse senedi fonların içinde 20 tane, yeri geliyor 30 tane hisse senedi oluyor. Şimdi 3'ten 4'ten fazla alınca da birazcık daha endekse doğru kayıyor olay. Yani endeks yatırım yapmış gibi oluyoruz. Ama tabii ki yani 3-4 tane aralarından seçemiyorsan o şekilde bir yatırım yapabilirsin. Ben mesela %20-25 ayıracaksam herhalde maksimum 2 tane alırım gibi geliyor. Aralarından en iyi 2 tanesini.
Zaten de verdin herhalde. MEC'le İstanbul Portföy olarak.
Yani öyle diyebilirim. Ya çok şey var hani bunlardan bir iki tane değil ama beğendiğim, geçmişine baktığım zaman da iki tane fonu gerçekten çok beğeniyorum. Aralarından benim için sıyrılıyor. Bu arada sen bitirmiş miydin cümleni?
Bitirdim bitirdim. Hisse bu kadar.
O zaman %25 yabancı kısmına geçeyim yavaş yavaş. Burada da tabii birkaç tane fon var. Burada bir parantez açmak istiyorum arkadaşlar.
Bunu isterseniz ETF şeklinde de alabilirsiniz. ETF'leri ikimizin kanalında da çokça bahsettik. Ben ETF yatırımını çok önemli buluyorum. Türkiye'de özellikle son yıllarda yavaş yavaş rağbet oraya doğru kaymaya başladı. Özellikle bu sene Amerikan hisse senetlerinin yüksek getiri getirmesi de birazcık odakları oraya doğru kaydırdı. Ama bugün S&P 500'den, yani Amerika'nın en iyi 500 şirketine tek bir ETF ile yatırım yapabiliyoruz. ETF'lerde birazcık bir vergi dezavantajı var. Bunu da bahsetmiştik videoda. Merak eden arkadaşlar için bırakırız açıklamalar kısmına. İkimizin kanalında da var. Burada isteyenler ben bu vergiyle işte beyannameyle uğraşamam diyenler Türk fonlarında, yani yabancı hisse taşıyan Türk fonlarında paralarını değerlendirebilir. Ben burada yine iki tane örnek vereceğim. Bir tanesi normal ETF, örneğin VOO alınabilir. Tamamen kendi görüşümdür. Ben öyle yapıyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ya da ETF yerine TMG İş Portföy'ün yabancı hisse senedi fonunu tercih edilebilir. Neden burada ben bu fonu seçtim onu anlatmak istiyorum. Çünkü bu fon çok fazla hisse senedine yatırım yapıyor ve çok çeşitlendirmiş durumda. Şimdi biz burada dengeli portföyü konuşuyoruz. Haftaya agresif fon örnekleri yaparken oradaki oyuncum değişecek. Çünkü TMG'nin içinde Çin'den hisseler var, Amerika'dan var, Avrupa'dan var. Tam bir sepet. O yüzden bu değerlendirilebilir. Böylelikle hem kur riskini almamış oluyoruz. Bu arada şöyle bir parantez için bu sene dolar çok fazla baskı altındaydı. Şimdi faiz indirimlerinin başlamasıyla doların da birazcık hareketleneceğini, primleneceğini düşünürsek Amerikan hisse senetlerinin o açıdan da avantajı var. Şimdi bu sene biz sadece Amerika'daki yükselişle portföylerde bunu hissettik. Ama bazı yıllar hem dolar artıyor hem hisse artıyor. O zaman duble görüyorsun bu etkiyi. O yüzden yatırım işi arkadaşlar çok uzun vadeli. Yani bu sene Eurobond getirisi mesela birçok şeyin altında kaldı. Ben portföyümden Eurobond'u çıkardım mı? Hayır. Ama Eurobond'da şöyle bir parantez açmak istiyorum. Cuma günü ben kanalımda Eurobond'larla ilgili bir video yapacağım. Yine onu izlemek isteyen arkadaşlar kanalımda bulabilir. Şimdi Eurobond'un ben bu sene özellikle daha revaçta olacağını düşünüyorum. Bunun sebebi şu. Yüksek faiz ortamında Eurobond fiyatları düşüyor. Çünkü yüksek faiz Eurobond'a bir alternatif oluyor ve Eurobond fiyatları düşüyor. Ama faiz indirimlerinin başlamasıyla birlikte Eurobond fiyatlarında da bir artış göreceğiz. Bunun yanına bir de doların kısmi bir artışı olacak. Eurobondların 2025 performansının 2024'ten daha iyi olacağını düşünüyorum ben açıkçası. O yüzden portföyümde de %10 yer verdim. Bunun yerine Eurobond yerine yine tahvil, bono, yerli borçlanma senetleri de alınabilir. Bu sene hatta bayağı iyi getirdi. %65, %70 seviyelerinde borçlanma araçları vardı. %70 değil de %64'tü sanıyorum. Fakat her sene böyle getirmez. Bunun bilinmesi lazım. O yüzden zaten tam olarak bir dengeli portföy kuruyoruz. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Senin favorilerin neler?
Evet, yabancı tarafla ilgileniyoruz şu an tabii ki. Ondan %20, oraya da %20 ayırdım hisse senedi yoğun fon olarak. Şimdi benim de %20 hisse senedi, yabancı hisse senedi fonlarımda iki tane fon var beğendiğim. Yalnız şurada ben de bir parantez açmak istiyorum. Yabancı hisse senedi fonlarını ben fon olarak bu şekilde almıyorum. Sen de dediğin gibi ETF'lerle değerlendiriyorum. Hem vergi avantajından dolayı hem de daha güzel getiriler sunuyor. Şimdi benim %20 yabancı hisse senedi fonlarımda iki fon var.
Tercih ettiğim ve beğendiğim, zamanda ya da yatırım yaptığım ama şu an yapmadığım. Neden yapmıyorum? Çünkü şu an ben yurt dışı ETF'leriyle ilgileniyorum. Orada endeks yatırımları yapıyorum. Benim için daha iyi olduğunu düşünüyorum. O şekilde ilerliyorum. Burada ama beğendiğim fonlar da var. Eğer böyle vergiyle uğraşmak istemeyip sadece işte sattıktan sonra %10 stopajını verip devam etmek isteyen yatırımcılar için de burada gerçekten nimet var. Mutlaka değerlendirilmeli. Dünyanın her yerine yatırım yapabiliyorsun. Benim de burada iki tane beğendiğim var. Yay ve AFA. İkisini de çok beğeniyorum. Yay Yapı Kredi Portföy'ün yabancı teknoloji hisse senedi fonu. AFA'da Ak Portföy'ün Amerika yabancı hisse senedi fonu. Yay daha çok zaten ismlerinde belli olduğu gibi teknoloji şirketlerine ağırlık veren bir fon. AFA'da Amerika'daki çok kaliteli büyük şirketlere her şey var içinde. Yani işte ilaç var, ulaşım var, teknoloji var. Var da var yani çok çeşitlendirilmiş bir portföyleri var. O yüzden beğeniyorum. Bu ikisini dahil edebilirim ben de o %20'ye. %10, %10 şeklinde.
Aslında AFAVEYA'yı ben de portföyümde düşünüyorum. Ben birazcık daha dengeli portföye uysun diye kendi adıma birazcık daha TMG'nin çeşitlendirmesi daha yüksek diye onu aldım. Ama AFAVEYAY dediğin gibi ikisi de çok güzel bir fon. Şimdi o zaman hisse senetlerini paylaştık. Geri kalan portföyümüzü de paylaştık. Yani şimdi burada zaten altın fon dedik. Yani hangi fon demenin çok bir anlamı yok. 3 aşağı 5 yukarı aynı şeyi getiriyorlar. Benim %20 para piyasası dediğim de aynı şekilde faiz hassasiyeti olan arkadaşlar katılıma uygun olabilir. Şimdi hisse senetlerinde ya da diğer şeylerde her zaman en yükseğe bakmak çok mantıklı gelmiyor bana. Çünkü o yıldan yıla hem değişiyor. Orada birazcık fonun yönetimine daha çok odaklanıyorum. Çeşitlendirmesine daha çok bakıyorum. Ama altın gibi, işte para piyasası gibi, katılım gibi, Eurobond gibi şeylerde çok fazla açıkçası o mu bu mu diye incelemiyorum ben. Ve bakıyorum performansına göre kendime uygun olanı bir tane seçiyorum. Yine burada para piyasası fonu olarak PPN, Nurol Portföy'ün para piyasası fonu değerlendirilebilir. Kendi adıma tabii ki bu yatırım tavsiyesi değil. Altına baktığımız zaman da TTA olabilir, diğerleri olabilir. Aralarında çok küçük farklar var. Yine iş portföyüydü sanıyorum değil mi TTA'nın fonu? Bu değerlendirilebilir. Eurobond'la ilgili yine Deniz Portföy'ün fonu alabilir. Yine yüksek getirisi vardı. Hatta aralarından bir nebze sıyrılmış Eurobond getirisi olarak %10 bu da değerlendirilebilir. Sen neler düşünüyorsun? Sen de nasıl?
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Yani önemli olan bence hisse senedi. O taraflar çok önemli. Çünkü orada aktif bir yönetim var. Ona dikkat etmek lazım. Neler alıyorlar, neler veriyorlar, nasıl değerlendiriyorlar, çalışmalar nasıl oluyor ona bakacağız. Orada önemli olan yani en yüksek getiri tabii ki her zaman tercih edilmiyor orada. Ama diğer tarafta baktığında ben de işte %20 altına yer verdim. Orada da zaten baktığımızda zaten 10 tane 12 tane altın fonu var. Oradan herhangi biri kendi bankanızın olabilir ya da beğendiğiniz herhangi bir fon olabilir. En yüksek getiri hangisiyse onu tercih edebilirsiniz. 5 yıllık, 3 yıllık neyse. Oradan değerlendirebilir. Hemen hemen zaten tüm getiriler aynı. %10 ile %30 arasında bir oy, yani o kadar bile oynamıyor aslında. %10 gibi bir şey oynuyor genelde. Uzun vadede 3 yılda ya da 5 yılda. Altın fonu öyle değerlendirilebilir.
Ben değişken fon olarak döviz tercih ettim. Orada da zaten KUP var. Kare portföyün değişken döviz bazlı fonu var. O çok hoşuma gidiyor. Şu an dövizin çok ilerlememesinden kaynaklı getiriler tabii ki durmuş durumda. Çok böyle bir getirisi yok. Ama bu dövizin patlamasıyla beraber orada da bir artış bekliyorum ben. Onun dışında kira sertifikası var. Yine döviz bazlı hem doların artışından hem de düzenli bir gelir, para piyasası fonu katılım için, katılıma uygun yani daha doğrusu. Eğer para piyasası fonuna koymak istemiyorlarsa, faiz hassasiyeti varsa yatırımcıların burada değerlendirilebilirler. Ben burada %10 dedim. Para piyasası fonu için de %10 dedim. Eğer faiz hassasiyetin varsa kira sertifikasını %20'ye çıkartabilirsin. Bir diğer fonum da fon sepeti fonu. Dediğim gibi ziraat portföyün bu fon. Çok güzel. İçinde farklı fonlar var. Yabancı hisse senetleri var. Yabancı hisse senedi fonları var. Aynı zamanda da yerli var, tahvil var. Çeşitlendirmişler. Çok hoşuma gidiyor. O da böyle bir denge durumunda değerlendirilebilir. Bir de %10 zaten para piyasası fonum var. O da kendi bankanızın olabilir. Ya da işte senin dediğin gibi en yüksek getiri kimdeyse o tercih edilebilir. Çünkü aynı gün satıp alabildiğimiz için onu satıp başkasına da hemen geçebileceğiz. Bu şekilde hızlı bir aksiyon alabiliyoruz orada. Aslında fon portföylerimiz bu şekilde denge dediğimiz yönlendiriliyor.
Ben değişken fonu söylemedim. Sanırım İstanbul Portföy'ün değişken fonunu beğeniyorum ben. IPB'ydi sanıyorum kodu. İstanbul Portföy'ün değişken fonunu beğeniyorum. Hem geçmiş performansı hem portföy yapısı gereği beğendiğim fonların başında geliyor. %10 portföyümde eğer değişken fona yer ayıracaksam ben İstanbul Portföy'ün değişken fonunu tercih ederim açıkçası.
Kesinlikle. Ben aslında söylemedim onu. Benim de aklım ben yatırım yapıyorum aynı zamanda. Yani benim de fon portföyümde yer alıyor. Ama o agresife ayırmıştım aslında ben. O zaman söyleyecektim. Şimdi
Ya bomba bir video yapacağız mı? Agresif.
Gelecek yani doya dolu dolu böyle güzel bir video gelecek.
Mesela blockchain'i merak edenler olmuştur. Blockchain'i burada hiç bahsetmediğiniz diye merak edenler olmuştur. Onu birazcık daha agresif kısma sakladım ben ama dengeli portföyün içinde de gene bir %5 gibi kripto aslında yer verilebilir. Yani ben şahsen benim birazcık kripto yatırımım var ama portföyümün çok küçük bir kısmıyla ben genelde değerlendiriyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ben de öyle. Ya ben aslında tematik fonlara çok böyle sıcak bakamıyorum. Yani riskli de olsa aslında agresif olarak da değerlendirsem nedense yapamıyorum. Mesela şu an örnek vereyim. Bu AFS var, AOY var, elektrikli araçlar ve sağlık sektörüyle ilgili yabancı fonlar var. Ya şu an AFS miydi? Elektrikli araçlardı sanırım. Elektrikli araçlar fonu AOY ya %58 dolar bazında kaybettirmiş.
Evet.
Yani muazzam bir kayıp aslında baktığında. İşte dönemini yakalamak lazım onun. O dönemde her zaman denk gelmiyor. Araştırmak lazım, bakmak lazım. O şekilde çok uzak kalıyorum onlardan. Ama kripto dediğin gibi yani sürekli bir sirkülasyon var, hareket var. Onda düşüş sert oluyor, o ayrı bir şey ama %5, %3, %2 belki dengeli de böyle küçük küçük Değerlendirilebilir. Böyle 3-5 bir şey kaldıysa oraya da atılabilir diye ben de düşünüyorum. Konuyu kapatıyorum o zaman abi. Başka söyleyeceğim bir şey yoksa.
Valla benim diyeceklerim bu kadar. Umarım yararlı bir video olmuştur herkes için. Haftaya görüşmek üzere.
O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğenirseniz, bizi mutlu ederseniz, kanala abone değilseniz de abone olarak bize destek verebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşürüz.